Abi on dört lira.
Kaç lira yapıyor?
HAYTAP aracımıza koyalım. Bu hediyemiz.
Tamam gelişiriz. Sen çok dökme ona. Oraya dökme. Nereye koyalım? Nereye koyalım? Nereye koyalım? Tamam değil. Bak önünden yemeğini aldım. Şey, abi üstüme attım da şurası biraz şey oldu.
Buradaki bütün köpeklere arabalar çarpıyor ve kaçıyor. Trafik kazalarında çarpılan ancak kaçılan köpekleri biz burada bir avuç insan olarak tedavilerini yapmaya çalışıyoruz. Sizler de hayvansever dostlar olarak hem de doğasever gençler olarak ne yapıyorsunuz? Artık bundan sonra pet şişelerinizi sokağa veya çöplüğe atmıyorsunuz, biriktiriyorsunuz, bizlere getiriyorsunuz. Biz de burada bu kırıklı, kırık tedavilerini yaptığımız ameliyattan geçmiş bütün bu sokak hayvanlarının tedavilerinde yüksek proteinli besleyerek yaralarının daha hızlı iyileşmesini sağlıyoruz. Bakın burada hiç cins hayvan yok. Bak gördüğünüz gibi hepsi sokak hayvanı. Hepsi topallıyor. Çünkü hep ameliyattan çıkmış canlar. Sokak hayvanlarından korkmayın. Hiçbir sokak köpeği saldırgan değildir. Sahipli hayvanlar saldırgandır. Sahipli hayvanları alıyorlar, saldırganlaştırıyorlar. Bundan dolayı sahipli hayvanlar ısırabilir. Çünkü onları saldırganlaştırıyorlar. Ama sokak hayvanları saldırgan değildir. Ancak bu hayvanların kovalama içgüdüsü var. Mesela bisikletle giderken, arabayla giderken veya koşarken bu hayvanlar sizi takip etme isteği yapar. O saldırgan olduğundan değil, oyun yapmak istediğinden dolayı. Mesela bisikletle gidiyorsunuz veya koşuyorsunuz. Buradan bir sokak köpeği de geldi, koşarak peşinize geldi. Siz durduğunuzda o da durur. Bir de ben dinle.
Kalbin yok mu? <laughs>
Oraya çıkma, onun altında köpek var. Hani?
Duydun mu? Nasıl yapıyor?
Ses geliyor. Sıra sende değil. Kaç yıldır abi burada? Kaç yıldır bu? Ayağını kırmışlar trafik kazasında.
Neden?
Ben de lütfen böyle bir köpeğe çarptığınızda onu ameliyat ettirin, kaçmayın hemen.
Geliyor.
Bunlar koyun. Çok tane insanlar var ya. Ya bu çok tatlı.
Dur. O şuradan foto. Gördün mü? Pislik var mı yok mu? Dur.
Vardı. Alperen ben de bakacağım.
yedi Ocak İlkokulu olarak Hayvanlar Günü etkinliği kapsamında dördüncü sınıflar olarak HAYTAP Hayvan Barınma Sığınağı'na geldik. Burada öğrencilerimizin proje dahilinde toplamış oldukları atık şişeleri getirerek sattık ve sonucunda aldığımız mamaları hayvanlarımıza öğrencilerimiz yedirerek onlara sevgilerini gösterdiler. Bugün öğrencilerimizle birlikte kalp atışlarını ve kulak muayenesini yaparak veteriner hekimliğe öğrencilerimizi sevdirme amacımızdı. Diğer okullarımızda bunun örnek olmasını dileriz.
Osmaniye'de kurmuş olduğumuz HAYTAP Tedavi Merkezi'nde özellikle trafik kazası sonucunda yaralanan birçok sokak canlı burada tedavi ediyoruz ve yeniden hayata kazandırmaya çalışıyoruz. Kırık tedavisi yaklaşık kırk beş gün süren bir süreçtir. Burada da özenli bir besleme ve bakım olduğu için böyle bir bahçe yaptık. dört Ekim Hayvan Hakları Haftası dolayısıyla da okullarımızdan büyük bir ilgi geliyor. Bu sene ilk defa başlattığımız ve Sayın Emine Erdoğan'ın e, titizlikle üzerinde durduğu sıfır atık projesini biz burada sokak hayvanlarımıza mamaya dönüştürme projesiyle e, çocuklarımıza güzel bir proje haline getirdik. Hafta boyunca topladıkları bütün pet şişeleri bir poşetlerde topluyorlar ve okula getiriyorlar. Biz de okuldan aldığımız pet şişeleri bunları hurdacıya götürerek satıyoruz ve burada tedavi gören sahipsiz sokak canlarının beslenmesi için yüksek proteinli mama ihtiyacımızı bu şekilde karşılıyoruz. Sıfır Atık Projesi'nin sokak hayvanları yararına olan bu projenin diğer şehirlere ve diğer okullara da örnek olmasını dileriz.